Dün dün geldim işte aynen. Dün dün akşama doğru geldim, beş gibi falan İzmir'e geldim. Dün yayın açacak yok altı altı buçuk gibi evdeydim. Yayın açacaktım işte, hem çok yorgundum hem de dedim bir gün daha yatam da bari ondan sonra açayım. Ev tutuldu. Ev işi halledildi. Gidildi, pompalandı. Hayırlı uğurlu. Sonunda abi bekara ev verin artık ne olur diye yalvar, yalvarmaların sonucunda en sonunda gittim, evi tuttum. Takım elbise işe yaradı bu arada. Evi tuttum, imzamı attım, parasını ödedim. <laughs> Çok <laughs> hiç, sakın İstanbul'a taşınmayın. Parasını ödedik, geldik. İşte şimdi burada bir birkaç gün burada yine devam edeceğim. Eşyaları falan toplayacağım. Valizimi toplayacağım. Burayı bir temizleyeceğim, temizleyeceğim, cart curt falan filan. Ee, ondan sonra temelli taşınacağım inşallah bir beş altı gün sonra. Oradan devam. Sedo'ya yakın mı? Evim Ali abinin evine on on beş dakika. Barış'ın evine beş on dakika. Sedat'ın evine iki üç dakika falan. Bayağı hepimiz aynı yerdeyiz. Sedat'a hele yürüyerek dediğim gibi iki üç dakikada gidiyorsun. Gö- gözüküyor Sedat'ın binası yani. Bir gün yayında Sedat'ın evini basabilirim. <clears throat> Ekip toplandı aynen. Bir Eren. Eren'e de üç gün yürüyerek. Eren'in evine üç gün. Yani Ahmet abiye daha çabuk giderim. <laughs> Ev sağlam. Valla ev güzel. Ya şöyle sağlam. Depremi depremsi o şey cartı curtu o bakım. Ev yeni bina. Bina yeni bina zaten. O yüzden pek sıkıntı olacağını sanmıyorum. Sadece çok yüksek. Ondan bir tık korkuyorum. on üçüncü kat. <laughs> Falan böyle aşağı bakarken şey oldum öyle. <laughs> Falan oldum. Ee, ama güzel ev. Tatlı ev yani. Vlog gelirim lan. Ne yapacağım vlog ya. Oğlum şu şey çok iyiydi ya. Ev sahibi müthiş bir adam. on numara beş yıldız bir adam. Oflu müteahhit. Mükemmel. İki kadim özellik birleşmiş. <laughs> Süper bir sohbetimiz var. Nazar değmesin. Yani <laughs> o kadar garip gelişti ki. <laughs> Bak şöyle oldu. Gündeme geçmeden anlatayım da birazdan bakarız konulara.
Ee, indim İstanbul'a. Zaten bu ev kafamdaydı. Çok fazla da ev olmadığı için, olanlar da aşırı pahalı olduğu için ee, maalesef hani şey yapamıyorsun. Hani aman şuna da gideyim buna da gideyim diye. Zaten az ev var. Olanlar da çok pahalı. Dedim ki bunu kaçırmamalıyım. Zaten o gün uyumadım. Aşırı uykusuzum. Gezmek hiç istemiyorum. Adamı aradım şeyi e, emlağı. Dedim ki abi bakalım mı? Gel, gel bakalım. Tamam. Gittim adamla eve baktık falan. Ev güzel, iyi, şusu busu. Ev sahibini aradı. Dedi ki gel işte şey kaporta versin, bir, birkaç güne de tutar. Ay sonunda da tutar falan. Dedi ki yok şimdi tutsun. Allah Allah. <laughs> Dedi ki tamam gelin imzalayalım tutalım. Dedi ki siz gelin. Allah Allah. Dedim tamam hadi gidelim. Git kalktık gittik. Capoeira falan vermedik oğlum. Capoeira'yı vermedik. Direkt evin kirasını, depozitosunu falan verdik. Kaporta ödemedik. Neyse bindik abi arabaya gittik. Böyle bir tane abim şişme montuyla, yakışıklı mı yakışıklı, <laughs> tatlı mı tatlı. Selamun aleyküm aleyküm selam falan. Böyle bir baktı bana, ne iş yapıyorsun dedi. Benim en ya bizim en büyük problemlerimizden birisi şu. Twitch'i bilmeyen bir insana ya da canlı yayın mantığını bilmeyen bir insana işini anlatmak çok zor. Gerçekten çok zor. Hani çünkü Twitch'te yayın yapıyorum. Nasıl yayın? Ne yayın? Neyi yayınlıyorsun? Sen kimsin de nerede yayın yapıyorsun? Yani radyocuyum desen eh ne radyosu eh falan, hani radyo mu kaldı? <clears throat> Dedim ki abi ben canlı yayınlar yapıyorum. Twitch diye bir site var. Orada böyle böyle şey yapıyorum. Ah Twitch dedi dedim. Aha biliyor, izliyor musun? Yok dedi, öyle duydum denk geldim falan. E, dedim tamam abi eyvallah. E, neyle alakalı yapıyorsun dedi. Şimdi orada bir düşündüm, dedim ki söyleyeyim. <laughs> Dedim söyleyeyim, yüzde yüz dürüstlük ilkesi. yüzde yüz dürüstlük ilkesine dayanarak dedim ki ben dedim siyaset üzerine, gündem üzerine vesaire falan filan yayınlar yapıyorum. Dedi ki ulan bizim önceki daireyi verdiğimiz adam da böyle yayın yapıyorum falan diyordu. İzmir'den gelmişti dedi. Dedim ben de İzmir'den geldim. Ah onu tutukladılar dedi. <laughs> Nasıl yani? <laughs> Neden? Ha dedi, o da İzmir'den gelmişti, canlı yayın yapıyordu, onu tutukladılar dedi. Bayağı polis geldi aldı, biz de mağdur olduk, kiramızı da ödemedi dedi. <laughs> Dejavu yaşıyor adam aynen. Dedim abi ne yayın yapıyordu nasıl falan filan. Şeymiş herif bir tane YouTuber sanırım. Ama böyle bayağı muskacı falan bir tipmiş sanırım, böyle onunla alakalı yayınlar yapıyormuş. Bayağı dolandırıcı gibi bir şey anladığım kadarıyla. Onu paket etmişler. Dedim abi yok. Bizimki öyle değil.
Bizimki başka. Ben dedim işte siyasiyetli yayınlar yapıyorum. İşte dedim daha önce dedim şu konuk oldu, bu konuk oldu, bu konuk oldu. Bunlarla şu an görüşüyoruz dedim. Falan. <laughs> Falan. Dedim bunlarla görüşüyoruz. Hani dedim ciddi bir iş aslında bizimkisi falan. Eyvallah ben bir bakayım dedi. Senin dedi şeyin ne dedi, ismin ne dedi. Hani yayın yaptın dedi. YouTube'a girdi. YouTube'a Purple işte dedim abi purplebixi. Benim aklıma şey işte purplebixi şunu izliyor. purplebixi şunu konuşuyor falan, siyasi konular. Herif YouTube'a purplebixi yazdı. Çıkan ilk video purplebixi taşak ameliyatını anlatıyor. Herif bu mu dedi. Dedim evet o. Allah belanızı vermesin sizin ya. Kim attıysa o videoları bulacağım yani. <laughs> Utandım. Hayır o değil de diyemiyorum. Videonun thumbnail'ında ben varım böyle. Falan. Benim YouTube kanalımda değil. Birisi atmış işte öyle <laughs> purplebixi yazınca o çıktı. Hani adama sen diyorsun ki siyaset falan. Ta- purplebixi taşak ameliyatını anlatıyor böyle. <laughs> Ekranda taşak var falan. <laughs> İşte baktı dedi ki bu mu bu. Orada bir şey gördü sanırım. Bana ilk sorduğu soru şu oldu. Abdülhamit hakkında ne düşünüyorsun? <laughs> Tuzak soru. <laughs> Belli yani, çok tuzak soru. Şimdi <clears throat> bir şey düşünmüyorum aslında yani. Ama hani dedim ki Bahadır bu soru tuzak bir soru. Hani bir anda Abdülhamit o bu şu falan siyaset deyince Abdülhamit dedi. Şimdi dedim ki bu abi dedim Trabzonlu. Bu abi müteahhit. Şöyle bir de baktım. Dedim şimdi Abdülhamid'in kaybettiği topraklardan başlardan <laughs> ben bu evi tutamam. Dedim ki iyisiyle kötüsüyle yapmış görevini, ölmüş. Yani ne diyeyim? Yani ne diyebilirim? Öyle çünkü iyisi de olmuş, kötüsü de olmuş. Padişahlık yapmış, ölmüş. Neyse falan dedi ama iyi kurtardım. Orada şey deseydim ya Kıbrıs kaybedilmiş bakın. Yani Kıbrıs Filistin'deki toprak kayıpları. Bunlar kabul edilebilir şeyler değil ya. Bu nasıl kötü bir yönetim? Siktir lan ev ev yoksa falan deyip gönderebilirdi. O yüzden dedim öyle böyle işte yani. Dedi gelin içeri, içeriye konuşalım. İçeriye girdik. Ama on numara be abi. Orası apayrı bir mevzu. Biz bayağı yarım saat bir saat falan sohbet muhabbet ettik. İçeriye girdik. Abi masanın üstünde şöyle bir Fatih Sultan Mehmet var. Bu kadar falan. Zırhı.
İşte masanın bir tarafında Allah yazıyor. Böyle şey. Yani ne denir ona? Heykel mi denir artık? Öyle bilmiyorum. Öteki tarafında işte Hazreti Muhammed'in ismi yazıyor falan bir tarafında. Arkada Trabzonspor forması. Ben dedim ki he falan. <laughs> He. Oturduk, dedim abi Trabzonlu musun? Dedi ofluyum. Dedim ben Trabzon'da dört sene yaşadım. Hemen hemşeri çıkmacılık. Bunu her yerde yapıyorum. Buna şey olamıyorum. Bunu durduramıyorum artık. Yani bir yerde yaşadıysam, bir yerde bulunsam neredesin şuraya? Aa ben de orada bulundum. Trabzon'da ben dört sene yaşadım. Neresinde? İşte şurasında falan filan, oradan muhabbet açıldı. Orada bayağı konuştuk. Sohbet muhabbet. Sonra işte babamın polis olması mevzusu açıldı. Oradan artı puan aldım. Normalde bak böyle şey olmaz ama dedi. Biz polisimizi severiz, polisimize saygı duyarız. Biz vatanperver insanlarızdır. Hashtag polisimin yanındayım. Eyvallah baban öyle anlattım işte, ben şurada görev yaptı, burada görev yaptı falan filan. Öyle dedi, güveniriz tamam dedi, imzalayalım falan. İmzaladık. Hallettik gibi bakalım yani. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun diyelim. <clears throat> İnşallah. Ee, işte bu bir dediğim gibi beş altı gün falan buradaki şeyi toplayacağım. Eşyaları meşyaları. Ondan sonra Abbas yolcu gidiyoruz. Hallettik gibi oradaki her şeyi. Nerede tuttum? Bostancı'da. Kadıköy'de, Bostancı'da. <clears throat> Sen gidince deprem olacakmış. Ya öyle konuşma, zaten korkuyorum, içime sıçıyorum. Herkese aynı şeyi söylüyorum. Deprem olmaz değil mi? Olmaz falan. Şeyi hesapladım. O evi ilk tuttuğum gün. Şimdi ben en üst kattayım ya. Lan dedim, ev diyelim ki deprem oldu. Allah muhafaza çöktü. Ben en üstte kalırım. Değil mi falan. <laughs> Bunları düşündüm. Hani millet altta ezilir. Ben en üstte kalırım. Hmm, falan. Hani böyle valla bunları düşünüyorum oğlum. Çok kötü lan. <clears throat> He aynen. <laughs> Ben niye aşağı düşeceğim lan? Sen düş aşağı, Allah Allah. <clears throat> Nasıl yıkıldığına bağlı. Ama aşağı inemezsin. Evet, o sıkıntı. Allah'a bakacağız inşallah. Bir şey olmaz ya. Ama ev şey yeni olduğu için çok da bir korkum yok yani. Bir de benim ev sahibim anladığım kadarıyla evi yapan adam.
Yani derim abi sağlam değil mi? <laughs> Ölmeyiz değil mi abi? Kim bir şey olmaz değil mi? Falan. <clears throat> Daha kötü. Nesi daha kötü lan? Niye? Ya hadi lan siz yıkılın. Ben ne yıkılacağım Allah Allah. <clears throat> O zaman sıçtın. Of, ya tamam korkutmayın beni. Bir şey olmaz inşallah. Olmuyor olmuyor da ben gidince mi olacak ya deprem? Bence olmaz. Tok burger var evinin oralarda. Oradan bir burger. Kanka bir taşınayım da burger falan onunla Allah rızası için. Şu an var ya başka hiçbir derdim, hiçbir tas ya. Evi bir taşıyayım. Daha eşya meşya gelecek içine. Eşya alınacak, eşya taşınacak, ev temizlenecek. Ha yani bin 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 bir türlü dert var falan. İnterneti soruşturdum. Altyapımız var. Bayağı da iyi altyapımız var. Süper Online'ı aradım. Dedim ki merhaba, ben internet bağlatmak istiyorum. İsminiz ne? Bahadır Telci. Kontrol ediyorum. Sizin adınıza internet kaydı açamıyoruz dedi. Neden? Neden? Anlatayım. Çünkü ben Turkcell'le davalıyım. Turkcell'le şu an mahkemem hala devam ediyor. Ee, Turkcell'i mah Turkcell'le davalıyız. Kazanacağıma da yüzde yüz eminim. Ağlayın. O yüzden ee, benim adımı açmıyorlar. Kadın hemen şey dedi. Eğer yok bir yakınınız varsa onun adını açabiliriz. <laughs> Dedim var bekle. O yüzden onu oraya gidince tekrardan halledeceğim. Bir günde falan geliyorlarmış zaten. Oraya gittiğimde arayacağım. Halledeceğiz onu yani. Sadece kendi üstümü açamıyorum. <clears throat> Türknet. Ya bak ben Süper Online paketleri falan filan baktım, hoşuma da gitti yani. O yüzden onları şey yapalım. Bir de TürkNet'e modem falan alacağım. Bir şey yapacağım. Yok. Ne davası? Çok uzun hikaye abi ya. Vallahi boş verin yani. Hiç konuşmaya falan gerek yok. Bir yer anlatırım boş vaktimiz olursa eğer. Komşular nasıl? Vallahi tanımıyorum ki. Karşı komşumda bir kadın oturuyor. Onu gördüm. Yanlış görmediysem. Onu biliyorum. Ee, alt katımda bir tane İranlı programcı oturuyor. Okumuş. Bak biz size dedik oğlum şey okuyun, yazılım okuyun diye. İranlı yazılımcı. Programcı.
Hack işimiz olursa ineceğim hemen, diyeceğim abi. <laughs> Böyle bir şeyler. İranlı abi, İranlı hackerla yayın akar. İnşallah bakalım. Bir gidelim bir tanışalım da neymiş ne değilmiş. Ya İranlı olduğunu biliyorum, yazılımcı olduğunu biliyorum. Onu da ev sahibi söyledi işte. Ee, ötekileri hiç bilmemek ben. <clears throat> Hiç bilmiyorum. Daha hiç görmedim, etmedim. Bilmiyorum. Gidince tanış tanışmayacağım aslında işimi göre. Belki bir alt katımla tanışırım o kadar. O da ses şeyi falan olursa, ses programı falan olursa diye. Problemi. Ses programı. Ses problemi olursa diye. Kaçıncı kattasın? on üç. Allah şey sordum, dairenin dedim ses sorunu olur mu? Olmaz dediler. Ama şimdi şöyle bir şey var. Bunu taşınacaksanız bilin. Dairenin ses sorunu olacak olsa da olmaz derler. Bir saniye lan. on üçüncü kat uğursuzluk değil miydi? Allah'ım yardım et. Eyvah! <laughs> Yandık. Neyse bilemem artık. Her neyse. Ee, bu şey mevzusu. Ne anlatıyordum bu on üçüncü kat mevzusundan önce? Bir şey anlatıyordum, unuttum. Ha, ses. Ee, sesi kötü olsa da ses sıkıntı olmaz diyorlar. Sesi iyi olsa da ses sıkıntı olmaz diyorlar. Onu deneyip göreceğiz. Ses problemi olacağını sanmıyorum. Yani ben çok sesli yaşayan biri değilim. Yayınlarım da çok geç değil zaten. Ha ama baktık sıkıntı oluyor. Sıkıntı yapıyor. Çünkü ben sabah uyanıp işte şey dinliyorum. Ee, ileri marşı dinliyorum. onuncu yıl marşı dinliyorum. Gece zikir dinliyorum falan yüksek sesle. Hani o sıkıntı olursa hemen polisi arayıp abi bu gavur zikirden rahatsız oluyor falan diyeceğim. O çalışırsa okey. O çalışmazsa artık yalıtım yaptıracağız yani, yapacak bir şey yok. Alta bir tane akustik halı atarız, tamam mı? <coughs> Ne oğlum, bu işler böyle aga. Bu işler böyle. Zikir harbi lan vallahi bak Zade'ye gittim. Gecenin dördü müydü beşi miydi, Zade'ye zikir dinlettim. Vallahi çiçek gibi oldu çocuk. Hayatına bir mutluluk geldi. Bir anlam kazandı hayatı. Açtım bir buçuk saat zikir. Sıfır şaka bak, samimi söylüyorum. Tertemiz. <clears throat> Sohbet ettik sabah altıya yediye kadar Zadem'le. <clears throat> İblise zikir dinleten adam. Allahu Ekber. <laughs> Oğlum şey ama ya bir, bir, bir kere falan karşıya gidip gelmek zorunda kaldım. İşim vardı. Ee, işte ne bileyim biraz bir yerlere gittim geldim bu işte abonelik mabonelik cart curt için. Taksi. Yani Bak ağlamak üzereyim. Allah çarpsın. <laughs> Taksi. Trafiği falan geç. Trafik evet çok ama biliyorum yani. İstanbul'da trafik var biliyorum. İstanbul trafiğin problemi biliyorum. Ama taksi, taksi. Bir de dolandırılmayayım diye şeyden Uber'den falan çağırdım. Hani ödeyeceğim parayı önceden göreyim en azından diye. Ve toplu taşıma kullansam şöyle gerçekten böyle ya korona olmadan çıkmanın imkanı yok. <coughs> yüzde yüz korona olacak. Dedim ki şu an için en azından risk almayayım, taksi kullanayım. Değer miydi bilmiyorum. Bir de ben gittiğim gün yağmur yağmaya başladı. Ben gelirken hala yağıyordu. Her gün yağmurluydu. Her gün. Öyle bir sıkıntı var. Ben yağmurda yürüyemem dışarıda mesela. Bu giz- bu gizli bir bilgi, aramızda kalsın. Ben yağmurda dışarıda yürüyemem. Ee, o bir zımbaladı yani. <laughs> Bize bir giriş yaptı sert. Neden İstanbul? Peki Cem Bey neden mizah? Ailemiz için araba alıyoruz. Nereye alıyoruz oğlum? Bu evin eşyasını bir alayım da anasını sikeyim. Onu bir halledebileyim. Araba ondan sonrasına kalsın yani. Biber olmasa evi tutar mıyım arkadaşlar Allah rızası için ya. Bir aylık kira vermişsindir taksi. Yok canım o kadar da değil. Eşya işini nasıl çözüyorsun? Şöyle şimdi bir kısmını internetten sipariş edeceğim. Bir kısmını da oraya gittiğim ilk gün çıkıp alacağım. O şekilde çözeceğim. Buradan bir şey götürmüyorum. Buradaki eşyalarım zaten çok eski. Benim öğrenciyken aldığım eşyalar falan. Ee, buradan götürmek altı yedi bin lira. La ben altı yedi bin liraya oradan eşya alırım. <laughs> Hani hiç gerek yok. O yüzden.